Sabah uyandığında güne başlarken auranı güçlendirecek, bereketini artıracak, hayatını kolaylaştıracak bir niyet önereceğim sana. Her sabah bu niyeti hayatına dahil etmelisin. Sabah işe gitmeden önce ya da evde hazırlanırken bu niyetini yapmalısın ki enerji alanın an be an değişen olsun. Unutma ki niyet kuantumsal alanda sana özel bir frekans alanı açar. Bu niyeti aldığında özellikle auran daha da ışıldamaya başlar. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin koruması altında enerjin artar ve senin için kolaylık kapısı gün içinde açılmaya başlar. Yeni bir güne uyandıran Rabbim sana şükürler olsun. Günüm Ya Latif adınla, senin lütuflarınla, Ya Hannan adınla kolaylıkla geçen olsun. Enerjimi Ya Hay isminle an be an arttır. Ya Hafız adınla her daim senin koruman altında olayım şeklinde güzel kalbinizden nasıl geçiyorsa niyetlerinizi alabilirsiniz canlar. Bu şekilde niyetlerinizi dillendirdikçe kuantumsal alanda size alan açıldığı için göreceksiniz ki gününüz daha kolay, daha zinde, daha da bolluk bereket içinde geçecektir Allah'ın izniyle. Ya Mubdi adının hürmetine bütüne katkı olması niyetiyle sevgilerimle.